Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba ben sana.
<laughs> Bunları koyacağım.
Ay.
<laughs>
Merhaba, merhaba ben Lidya. Kanalıma hoş geldiniz.
Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün hafta sonu ve biz dışarı çıktık hazırlanıp. Bugün biraz böyle prenses modundayım. Ne diyorsunuz? Dışarı çıktık sabah saat dokuz buçuk. Saint Albans diye bir yere gidiyoruz. Londra'nın böyle kuzey batısında bir kasaba. Yaşamak için güzel bir yermiş ve gezmek için de tatlı bir yermiş. O yüzden böyle bugün güzel havayı değerlendirelim dedik. Özellikle Türklerin yoğun olarak yaşadığı bir yermiş, değil mi? Türkler orada yaşamayı seviyorlarmış. Bakalım neyi bu kadar seviyorlar. Biz de bir gidip görelim dedik. Buranın tarihiyle ilgili önemli bir yere sahip olan bir kasabaymış. Şimdi gideceğiz, göreceğiz. Metro bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi bu bir asansör haritası. Böyle A'dan K'ye kadar, J'ye kadar asansörler var. Biz şu Victoria hattında indik. Bu K asansörüne binip bu kata geldik. Buradan H asansörüne bindik. Bu kata geldik. Şu an buradayız. Şimdi asıl gitmek istediğimiz yer şurası. Buradan şu E asansörüne binip gideceğiz. Yani üç asansörle ulaşabiliyoruz gideceğimiz yere. Böyle bir asansörler silsilesi. Şurada lift.
Ha, çıkış yaptım.
Aha, çıkış yapacağız.
Saat kaç? dokuz beş geçiyor. Daha bizimki çıkmamış. on bir sıfır altıdaydı.
Ha, tamam. Gel şu Starbucks'a oturalım ya.
Olur. Tabii. Sıcak ya. Yandım. Bir de sıcak kahve içiyoruz Burcu. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba ben sana.
<laughs> Bunları koyacağım.
Ay.
<laughs>
Merhaba, merhaba ben Lidya. Kanalıma hoş geldiniz.
Biz şimdi tren istasyonuna geldik. Trenimizi bekliyoruz. Aslında demin bir tane tren geçti. Ama buraya giden, yani bizim gideceğimiz yere giden trenler o kadar çeşitli ki böyle on sekiz dakikada da gideni var, kırk dakikada da gideni var. Biz de hızlı olana bilet almıştık. Aslında bilet böyle genel bir bilet. İstediğinize binebiliyorsunuz. O yüzden bu gelene binsek mi diye düşündük ama sonra dedik ki ya bu yavaş gidense <laughs> diye risk alıp binemedik. Halbuki hızlıymış sonradan baktığımızda. Neyse, bizimki de gelmek üzere zaten. Şimdi gelince bineceğiz ve on sekiz dakika sürüyormuş, yani çok fazla değil. Sen Albans'tayız.
Şimdi Saint Albans'ta yaşıyoruz. Hafta sonu arkadaşlarla görüşmeye geldik. Öyle düşünmemiz lazım.
Londra'ya. Evet.
Evet, şehre yani. Şehre inmek kasabadan.
Evet.
Bu seyahati öyle düşünmek lazım. on sekiz dakikalık bir seyahat. Kişi başı da on pound'a geliyor. Off peak olduğu için. Yoğun olmayan saatlerde. Böyle planlarsak şimdi sanki onu yaşıyormuş gibi.
Tamam, bu on sekiz dakika evden de buraya gelmesi. Toplam evden çıkmasıyla arkadaşlarına buluşmam bir saat mi olur?
Daha fazla. Ama bizim evden çıkınca da aynı şu anda.
Evet.
Yani mesafe olarak uzak, fazla kilometre anlamında. Ama süre olarak aynı.
Çünkü hızlı tren var. Saint Albans'ın olayı bu zaten. Herkes bunu örnek veriyor bu arada.
Peki biz de e, evet.
Uzakta yaşamayın. Duymuş muydun?
Peki biz de dışarı çıktığımızda bir hafta sonu metroya ne kadar harcıyoruz?
<laughs>
dokuz pound falan harcıyoruz.
Harcıyoruz ama.
dokuz seksen falan oluyor.
O toplam senin söylediğin.
Tam toplam evden çıkış ve eve giriş arasında.
Tamam, bunun toplamı da yirmi olur o zaman öyle bakacak olursan.
Hayır, insanlar burada bayağı yaşıyorlarmış. Hem güzel olduğu için hem de Londra'ya yakın olduğu için hem de buranın hızlı treni meşhur. <laughs>
<laughs> Londra'ya yakın değil işte, uzak. Londra'ya uzak ama mesela aşırı uzak.
Tamam. Aşırı da uzak değil ya. Öyle mi?
Evet işte anlatamıyorum ki sana.
E tamam anlat.
Hızlı tren var.
Tamam anlat.
<laughs> Aşırı uzak. Bizim eve kıyasla böyle üç katı falan mesafe. üç dört katı merkeze.
Hmm.
Öyle galiba. Yani bakıyorsun o ne kadar da Londra dışında diyorsun ama insanlar e, Londra'ya çok daha hızlı gelebiliyorlar şehir merkezine. Ya da iş mesela orada oturup burada çalışan bir sürü insan vardır haftanın.
Ha tamam. Tamam, yani orada oturup burada çalışmak aslında Londra'da uzak bir mesafede oturmaktan daha mantıklı oluyor. Öyle mi?
Mantıklı oluyor değil. İkisi de mantıklı aslında. Nereden hani bence. İkisi de olabilir.
Tamam, okey.
Anlatmaya çalıştım. Artı eksi yani Londra'nın kalabalığından uzaklaşmış oluyorsun. Yani daha sakin bir muhitte. Bence. Herhalde daha görmedik. Görünce anlatalım bunları.
Evet, tamam. <laughs> İngiltere'de bunları takacak hava yılda kaç gün oluyor ki ya?
Oluyor oluyor, fena değil. Yazın, bu yaz çok az oldu ama baksana şu mesela şu hava şu an iki hafta.
Bunları böyle. Yani bir hafta toplamda.
En az iki hafta çok uzun.
<laughs>
Hı hı.
Al annemin makinesi iki yüz altmış pound'a satıyorlar. Ge- alalım annemden, getirelim buraya.
Getir burada. Ucuna da lambayı koyuyorsun. Oldu bitti.
Aynen, lambayı da koyalım. Mis gibi. Antik.
Pazara geldik biz.
Evet. Aa, İspanyol karpuzu bu güzeldir ha. üç pound. Buradan eve karpuz taşımaya var mısın?
Kiraz falan var. Kiraz güzel görünüyor.
Döner var. Chicken lamb mix yapıyorlar mesela. Bizde olmayan bir şey.
Hmm.
Yani tavuk ve kuzu mu diyelim?
Evet.
Kuzu karışık.
Tavuk kuzu karışık. Şimdi böyle tam buranın ana caddesinin karşısındaki Starbucks'a oturduk. Demin geçerken göstermiştim burayı. Böyle sanki çok eski bir Starbucks gibi görünüyor. Böyle şu karşıda da Güney Amerika müzikleri çalıyor. Bir tane böyle Peru standı var. Onunla da birleşince sanki Küba'daymışız gibi bir hava oluştu bu Starbucks'ın böyle eskiliği falan. Şurada saat kulesi var. Bu saat kulesi İngiltere'de Orta Çağ'dan bu yana ayakta kalan tek çan kulesiymiş. Yapımına bin dört yüz beşte başlanmış ve bin dört yüz elli beşte ilk defa Güllerin Savaşı sırasında çanlar çalmış burada. Bu arada bu Güllerin Savaşı İngiltere tarihinde bayağı önemli bir şey. bin dört yüz ellilerde işte Orta Çağ'da iki tane hanedan birbirleriyle savaşıyor. Aslında bu hanedanlar da akraba ama işte taht benim hakkım, hayır benim hakkım diye iki kuzen aralarında savaşıyor. Lancaster ve York hanedanları. İkisinin de hanedan arması gül. Lancaster'ınki kırmızı gül, York'unki de beyaz gül. İki gül hanedanı savaştığı için de bu savaşa Güller Savaşı deniyor. Ve sonunda York kazanıyor bu arada. <laughs> Şimdi az önce geçtiğimiz High Street'te, High Street böyle merkezi caddeye deniyor. Yani İstiklal Caddesi'ni düşünebilirsiniz. Her semtte bir İstiklal Caddesi var gibi düşünün. Buranın İstiklal Caddesi High Street deniyor. Bu High Street'te her cumartesi bu işte pazar kuruluyormuş, böyle sokak pazarı. Zaten içinden geçtik az önce, gördünüz. bin iki yüzden beri hiç kesintisiz her cumartesi mutlaka kuruluyormuş. Öyle de bir eski bir pazarmış yani, eski bir sokak pazarı. Ha, bu Saint Albans ismi nereden geliyor onu da anlatayım. Saint Albans dedikleri adam ilk Britanyalı Hristiyan şehitmiş. Burada öldürülmüş. Aziz ilan edilmiş tabii ki ve sonra da şehre onun ismi verilmiş. Şehrin aslında kuruluşu Romalılar zamanına dayanıyor. Romalılar Britanya'yı işgal ettiğinde burayı kuruyorlar, bu şehri. Aslında tam burası değil, Şöyle yakında bir tepenin üzerindeymiş. Burası kuruluyor. Bu arada burası İngiltere'nin katedral şehri olarak biliniyormuş. Çünkü çok büyük bir tane katedral ve manastır var. İkisi birleşik katedral manastır. Ve İngilizler için bayağı önemliymiş bu. Bir de pub şehri olarak biliniyormuş. İngiltere'de kilometre kare başına en çok pub'ın düştüğü şehirmiş.
Rehberimizden güzelce dinledik. <laughs>
Keşke şey olsaydı.
Peçete mi? Var.
Elim, evet. Şurası eğrilmiş ya, düşecek. Zaten bir tane kolon koymuşlar herhalde düşmesin diye. Şu an eğriliği gözle görüldüğü kadar çıkmıyor kamerada.
Öyle. Ama şurası ne kadar tatlı.
Thai cuisine yer miyiz?
Ama Royal aynı zamanda. Thai cuisine yerim. Çok severim Thai cuisine.
Katedralde mezuniyet varmış bugün. O yüzden içeri girebilecek miyiz bilmiyoruz. Şimdi böyle bayağı mezuniyet öğrencileri gelmiş. Etrafta fotoğraf çekiliyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Biz şimdi arka tarafa gideceğiz, bakalım o taraf açık mı? İngiltere'de bin beş yüzlerde İngiltere Kralı sekizinci Henry karısından boşanabilmek için Katolik Kilisesi'nden ayrılıp Protestanlığa geçiyor. O sırada da işte halk arasında Protestanlığı yaymak için Katolik kiliselerinin tamamının kapatılmasını emrediyor. Bu dönemde işte Katolik kiliseleri kapatılıyor ve kiliselerin hazineleri de böyle aristokrat ailelere falan geçiyor. Burası İngiltere'de kapanmayan tek kiliseymiş. Çünkü Saint Albans halkı burayı satın almış ve kilise olarak kullanmaya devam etmiş. Şimdi bu az önce bahsettiğim İngiltere'nin ilk azizi Saint Alban burada gömülüymüş. İngiltere'nin ilk şehidi aynı zamanda, Hristiyanlık için verilen ilk şehit İngiltere'de. Bu kilisenin, katedralin altında gömülüymüş. üç yüzlü yıllarda şehit olmuş, yani milattan sonra üç yüzlü yıllar. Tabii kilise o zamandan beri dokuz yüz elli yıllık tarihinde defalarca kez yenilenmiş. Bu ilk hali değil ama şu an bu kilise bin sekiz yüz seksende yenilenmiş, yani bin sekiz yüz seksenden kalan hali. Şimdi dediğim gibi burada mezuniyet töreni var. Liverpool vlogumu izlediyseniz Liverpool'da da mezuniyet törenine denk gelmiştim. Orada da yine katedralde mezuniyet töreni olduğu için girememiştim. Burada giriş var mı şu an bilmiyorum. Kilisede mezuniyet olması yani...
Enteresan değil mi?
Bir de bu katedral mesela İngiltere tarihi için önemli bir katedral.
<laughs>
Ama şey gibi yani Sultanahmet Camii'nde mezuniyetiniz oluyor, öyle düşünün. <laughs> Evet, çok enteresan.
Enteresan değil mi? Mesela ama evlilik törenleri falan da oluyor mesela burada şeylerde. Sosyal bir ortam belli ki. Geçmişten gelen bir şey olabilir bu. Bir alışkanlık. Çünkü böyle bir belediye binası vesaire öyle bir şey yok. Zaten dini nikah kıyılıyor. Bundan dolayı da nikah törenleri falan burada yapılıyor. Belki önemli günler falan.
Daha büyük bir bina olmadığı için hep burada yapılıyor. Belki seçimler falan bile kilisede yapılıyordur zamanında. Ki seçim ne zaman yapılmaya başlandıysa.
<laughs> Bugün bu arada İngiltere'nin en sıcak günlerinden biri, en sıcak günü hatta belki de.
<laughs>
Bir salı gün çok sıcakmış, değil mi?
Evet. Re- rekorlar kırılmış yine.
Çarşamba mıydı yoksa? Salı, salı mı çarşamba mı ne rekor kırılmış. Bugün de o rekorun kırılması bekleniyormuş. Şimdiden otuz derece.
Bir rekor daha kıracağız. Hadi bakalım. <laughs> Rekorla ilgili.
Böyle bayağı sıcak bir günde gezmeye çıktık yani ama ben iyiyim şu an, öyle yanmıyorum yani.
Ben de ben deyim ya, Adana gibi.
<laughs> Senin alışkın olman lazım.
<laughs> Çok şey olmuyor.
<laughs>
Ama Adana'dan ayrılalı bayağı oldu. Bak çamur silme şeysi görüyor musun?
Ha evet. Bu demir şey böyle ayağınızdaki çamurları siliyorsunuz. Tabii bu da yine çok eski bir şeydir. Şöyle ayağınızın altını sürtüyorsunuz. Böyle ayağınızda biriken çamurlar orada kalıyor. Tabii içeri girmeden işte.
Aynen.
Hertfordshire Üniversitesi'nin mezuniyet töreniymiş.
Çığlıklar.
Buradan mı giriliyor?
Şş, bilmiyorum ki. Free entry. Grace coming diyor.
Ne? Evet, buradan girdik. Burada da böyle hediyelikler falan var. Koruyucu melekler. Böyle şey broş.
Sana katedral alayım mı?
Ha, güzel görünüyor aslında.
Çok tatlı değil mi?
Evet. Peki şu yılbaşı süsleri?
Bakayım. Şunlar mı?
Ha.
Ha, çok güzelmiş.
Katedral giriş buradaymış. Bu arada bebek alt değiştirme de var istersek. Bir de böyle kafe var <laughs> katedralin içinde. Kahvemizi içmesek burada içebilirmişiz katedralde kahve keyfi.
Şey, serin, güzel bir yer.
İşte Alban bu. Milattan sonra üç yüz yılında Hristiyan inancını terk etmesini istiyor Romalı otoriteler. Onu reddettiği için öldürülüyor ve şehit oluyor. Sonra bir tane Bishop Germanus diye Fransa'dan bir tane bishop burayı ziyaret ediyor. O da buraya yapılan ilk hac ziyareti sayılıyormuş. dört yüz yirmi dokuz yılında, bu sırada beş yüz yetmişte de Hazreti Muhammed doğuyor. Buraya da böyle işte bildiğiniz tarihlerden takip edebilmeniz için böyle başka şeylerin tarihlerini eklemişler. Orta Çağ'da katedralin kapısı buymuş. Bir de bu tarafta var.
Burası aslında manastır katedral. Tam böyle bildiğiniz ihtişamlı katedrallerden değil, biraz daha böyle yaşam alanı. O yüzden böyle daha gezmeye uygun geniş koridorlar falan var. Bildiğiniz tek bir katedral alanından oluşmuyor. Burası böyle konserler, işte mezuniyetler falan için kullanılan yermiş. Çok da tatlı süslemişler çiçeklerle. Manastır bu kapının arkasındaymış. Yüzyıllar önce bu kapıdan kiliseyle manastır arasında geçiş yapılıyormuş. Şu Kral ikinci Richard'ın kalkanıymış. Şu da Saint Alban'ın kalkanıymış. İşte bu size az önce bahsettiğim Lancaster'ın gül olan arması. Şu Lancaster'ın kırmızı gül, York'un beyaz gül. Böyle kilisenin tavanına işlenmiş. Burayı böyle açık tutabilmek de günlük altı bin pound'a mal oluyormuş. O yüzden bağış istiyorlar. Burası bu Aziz Alban'ın mezarıymış. Böyle şey yapmışlar burayı. Türbe gibi. Burası da Aziz Amphibalus diye birinin türbesiymiş. Saint Alban'ı öldürülmekten korumuş, öldürülmemesi için sığınak vermiş. Daha sonra kendisi de tabii şehit edilmiş burada. Bunlar da Aziz Alban'la Aziz Amphibalus'un ikonik resimleri. Şimdi kiliseden çıktık. Az önce şu e, şeyleri okuyordum. İşte o size ilk başta gösterdiğim tarihsel anlatımı okuyordum. Şey yazıyor. Burası bin iki yüz on beş yılında imzalanan Magna Carta Büyük Özgürlükler Sözleşmesi galiba Türkçe'ye çevrilmişi. İlk insan hakları kuralları olarak kabul ediliyor. Bu Magna Carta'nın imzalanmasına giden yolda yapılan ilk toplantı da burada yapılmış. Daha sonra buradan gelişerek o Magna Carta halini almış yani. Daha sonra bin beş yüzlerde de sekizinci Henry işte Katolik kiliseleri kapatırken burası da kapatılıyormuş. Buradaki işte bütün o Saint Albans'ın, Saint Amphi bilmem ne, o Amphibilos muydu <laughs> neydi? İşte azizlerin türbeleri, içerideki o vitraylı camlar, her şey her şey şey yapılmış, böyle heykeller falan bin parçaya ayrılmış, darmadağın edilmiş.
Adını.
Daha sonra Saint Albans halkı burayı dört yüz pound'a satın almış.
dört yüz pound.
dört yüz pound sadece. bin falan değil, dört yüz pound. <laughs> dört yüz pound'a satın almış ve burayı işte kullanmaya devam etmiş. dört yüz pound'u görüyor musunuz ya? Enflasyona bir bakar mısınız? <laughs> Burayı şu an almak istesen kaça alırsın? <laughs> Bilmiyorum. Soner de diyor ki ben bin pound vereyim <laughs> benim olsun.
Sonuçta dört yüz almışlar bayağı. İki katından fazlaya satıyorsun.
Bayağı aynen güzel para. <laughs> Neyse şimdi İngiltere'deki en eski pub'a gidiyoruz burada. Buradan beş dakika yürüyerek uzaklıktaymış. Hadi gidelim. Burası İngiltere'nin en eski pub'ıymış. Böyle sekizgen bir bina şurası. bin beş yüz doksan dokuzda burayı sel basmış. Ondan sonra tekrar yapılmış burası. Ama aslında Orta Çağ'da burası bir güvercin eviymiş. bin dört yüzde. Sonra bin altı yüzlerde eve çevrilmiş. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda da burası horoz dövüşü için böyle bir yerel bir merkez olarak kullanılıyormuş. Sonrasında horoz dövüşü illegal olunca ismini The Fisherman, balıkçı olarak değiştirmişler bin sekiz yüz kırk dokuzda. Burası yani böyle İngiltere'deki en eski pub olduğu iddia ediliyormuş. Şu anda ismi yine Fighting Cocks çevrilmiş. Böyle değil, pub. İçerisi de böyle bayağı eski, küçük. Şöyle. Şu an o sekizgen yapının içindeyim. Çok da küçük değilmiş aslında. Böyle ama tavanlar falan bayağı alçak. Burası da daha sonradan yapılmış, sekizgenin içinde değil. Burada böyle bar var. Şuradan da bahçeye çıkılıyor. Bahçesi de böyle bayağı keyifli, güzel yapmışlar. Biz de şöyle bir gölge bulduk. Burada oturuyoruz. Şimdi burada fish and chips söyledik. Bu birayla panelenmiş mezgit balığı. Bunlar patates kızartması. Şu da kendi yapımları tartar sosuymuş. Bir tane söyledik çünkü başka yerde de yemek yeriz diye düşündük. Bu da Lidya'nın fanı. <laughs> Ve burada hava o kadar sıcak ki gerçekten herkes fanla geziyor. Yani herkesin böyle portatif fanı var. Böyle tutarak <laughs> geziyorlar. Özellikle de çalışanlar falan. Yani burada dediğim bütün şu an Saint Albans'ta ve İngiltere'de. Balığın içi de bayağı büyük ve kalınmış ya. Bayağı balık yani. İnce falan değil öyle. Şimdi biz şuradan çıktık.
Böyle. Tam karşısında da buranın böyle büyük parkı var. Verulamium Park. Bur- <laughs> Burası, e, bu Verulamium buranın eski ismi, Romalıların zamanından kalma ismi. Burada Roman kalıntıları falan var. Eğer gidebilirsek onlara gidelim. Mozaik falan var. Romalılar zamanından kalma.
Mozaikler şu an kırk beş derece.
Tek bir tane mozaik var, öyle Hatay gibi düşünme. Burası Romalıların zamanında İngiltere'yi işgal ettiklerinde yerleştikleri dönemde üçüncü en büyük şehirmiş Verulamium. Bu parkın altında da full onların kalıntıları varmış. Hatta diyor ki Roman şehir surları hala korunmuş bir halde kal- kalmış. Ondan sonra yine çok güzel korunmuş bir mozaik varmış. Bir de eski bir kasaba evinin içindeki yerden ısıtma sistemi görülebiliyormuş. Aa bak surlar şu karşıda.
Kay, kayken sonra. Evet, görmüştüm. Pek tatlı bir yer değil mi ya? Baksana.
Çok tatlı bir yer ya.
Burası ne biliyor musun?
Ne?
Yeşil Vadi.
<laughs>
Burası Yeşil Vadi. Yeşil Vadi bizim olacak.
Hadi mi?
Sen bilmezsin. Eski Türk filmlerinden biri.
Aa, çocuklar yüzüyorlar şu suda.
Evet. <laughs> E, Kolibasili, difteri, dizanteri ne ararsan. Terliksi hayvan. Hepsinin su, kol gezdiği suda çocuklar özgürce yüzüyorlar.
<laughs>
Bütün hastalıkları kaparak.
Aslında bizim kızın da ayaklarını bir soksak rahatlar.
Çok o da iyi olur böyle kolibasili, difteri, dizanteri, bakteri.
Ya <laughs> oğlum sen de.
Hepsini al. <laughs>
<laughs> Surlar tam şu karşıda. Şehir surları. Yalnız demin oturduğumuz pub'da dışarıda oturduk ve şemsiye altında oturmamıza rağmen öyle bir yandık ki böyle bir yanma yok. Havayı böyle zannediyorduk. Meğer bu parkın içi o kadar tatlı bir serinlikteymiş ki keşke baştan buraya gelip otursaymışız yani. İçeceklerimizi alıp parka gelseymişiz daha güzel olurmuş.
İçeride.
Roma'dan kalma surların altında otururduk. <laughs>
Windows wallpaper değil mi ya? Şu şey tepecikler.
Evet tam.
Her yerde aynı.
Soner şu an çok sinirlendi.
Çok sinirlendim.
Çünkü şimdi şu sur kalıntılarına geldik. Şu az önce gittiğimiz manastırı ve kiliseyi yapmak için buranın taşlarını çalmışlar. Onlarla yapmışlar. O yüzden bu Soner'i biraz sinirlendirdi. Bu kısımda böyle kalmış çünkü burası da başka bir şapelin duvarıymış. Onu bozmamak için bunları almamışlar. Devam edelim tarihin peşinde.
Tarihe, tarihe zarar vermişler. Geri mi dönüyoruz? Yoksa nereden?
Hayır, ne geri dönmesi? Şu devam edeceğiz gel demin gittiğimiz yolda.
Yanlış yere devam ediyorsun da onun için söyledim.
Bu Roma mozaiklerinin bulunduğu yere geldik ama kapalıymış. Cumartesi diye mi kapalı? Yoksa saat üç buçuk oldu ondan mı bilmiyorum. Ama içi şöyle. Görünüyor mu acaba bilmiyorum onu da. Böyle mozaik var içinde.
Yer mozaiği. Zaten bu mozaiklerin çok daha güzellerini Gaziantep'te Zeugma Müzesi'nde, Hatay Müzesi'nde falan görebilirsiniz. Çok daha harika güzelleri var. Buradaki o kadar da olaylı değilmiş yani geometrik desen. Ama güzel. İşte burası önceden kırsalda bir evmiş. Evin yeri de böyle yerden ısıtmalıymış ve mozaik döşeliymiş üzeri de. Önemli kısmı o. Yani burayı önemli yapan şey bu. Öyle işte. Bayağı da sıcakta böyle yürüdük buraya ama neyse olsun. Şurada da bir etkinlik var. Pub in the Park diye bir etkinlik. Bu böyle şeylerde oluyor. Yani bu hafta burada, önümüzdeki hafta bizim oradaki Wimbledon Park'ta, başka bir hafta Richmond Park'ta falan. Böyle sürekli parklarda oluyor. Bunu etkinlikleri takip edebiliyorsunuz sitesinden. Ücretli bir etkinlik. İçinde konserler oluyor, yeme içme alanları falan var. Böyle bir festival gibi bir şey yazları. Biz hiç gitmedik henüz ama bir gün gitmek istiyoruz bir tane. İnsanlar da böyle yatmışlar, oturmuşlar, takılıyorlar parkta. Park bayağı büyük ve güzel. Şimdi şu sabah geldiğimiz caddeye tekrar geldik. Pazar toplanmaya başlamış. Şu meyve tezgahında da dört tane bir şeyi, yani kase ya da kutu, sebze ya da meyve iki pound'a düşmüş.
Kase.
Soner de bayağı bir şey almış. Ne aldın?
Çilek aldım. Bir tane böyle şey gibi, nektarin gibi bir şey vardı. Onu aldım. Yassı şeftali. Bir ne aldım başka? Kayısı erik karışımı bir şey. Yine kayısı olduğunu düşünüyorum. Onu aldım.
Evet.
Evet, üç. Değil mi?
Evet.
Bir şey daha aldım ama ne acaba? Bir dördüncü var ama hatırlamıyorum. Çok hızlı davranmam gerekti.
Bir tane krepçiye geldik. Ben böyle tuzlu krep söyledim. Bu pesto soslu peynirli. Soğuk kahvelerimiz. Soner de tatlı krep söyledi. Onunki de gelecek birazdan. İçeride oturuyoruz. Hava çok sıcak olduğu için dışarıdan içeriye geçtik şimdi.
No, no, no. İzmir.
Yalnız benimki Soner'in yanında çok sönük kaldı ya. Soner'inkine bir baksanıza, kremalı mremalı. Evet, dönüş trenindeyiz artık, dönüyoruz. Bayağı güzel gezdik, yedik içtik, güneşi yedik. <laughs>
İki tane daha.
Artık eve dönüş yolundayız. Biraz da hatta aldığımız tren saatinden erkene bindik, değil mi?
Evet, bir, bir önceki trene bindik.
Bir önceki çok değil, on dakika falan. <laughs> Evet, neler?
Binebiliyoruz, kaçak binmedik bu arada.
Kaçak binmedik, evet. <laughs> Evet.
Evet. Evet Soner, seni dinliyorum.
Ne düşünüyorsun?
Evet.
Yaşanır mı?
Yani sakin bir hayat için yaşanır ama şey böyle çok böyle harikalar diyarı aman çok tatlıymış falan pek diyemem. Ne işte.
Ben öyle aşırı aşırı aa burası çok tatlı, ben burada yaşarım falan olmadım.
Olmadı. Çok büyük bir etkilenme yaşanmadı.
Parkı çok güzeldi. Park çok keyifli ve böyle gölü falan çok hoştu. Yemyeşil, güzel çimler, ağaçlar falan.
Belki.
Özellikle geleyim burada yaşayayım demem yani açıkçası.
Yok. Ben de öyle bir hava almadım ilk ziyaretimde. Belki daha sonra fikrimiz değişir ama şu an
Ha, tarihi falan çok güzeldi. O benim çok hoşuma gitti bu arada.
ben bizim mahalleyi daha çok seviyorum şu anda.
Evet, ben de bizim mahalleyi tercih ederim. Öyle, o zaman bugünlük videoyu burada kapatıyorum çünkü bayağı yorulduk. Eve gidince de muhtemelen artık bir şey yapmadan Lidya'yı uyutur, biz de biraz ayaklarımızı uzatırız. Görüşürüz.